Gelen raporu oylarınıza kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Komisyonumuza teşekkür ediyoruz.
İl Genel Meclisi Nisan ayı toplantıları İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer Başkanlığı'nda devam ediyor. Toplantıların çarşamba günü gerçekleşen oturumunda sekiz madde görüşülerek karara bağlandı. Bir önerge gündeme alındı, bir madde oy çokluğu ile reddedildi.
İlimizde yetiştirilen coğrafi işaret almış tescilli yöresel ürünlerimiz.
İl Genel Meclisi Nisan ayı toplantılarının çarşamba günü gerçekleşen oturumunda ilimiz Merkez İlçe Yumrukaya Köyü, tapunun yüz on beş ada seksen iki parsel numarasına kayıtlı taşınmaza ilişkin hazırlanan ekoturizm tesis amaçlı bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin onanmasına dair İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
Gıda ve Yem Kanunu'na göre işlem yap- yaptığı komisyonumuzca ulaşılan, ulaşılan bilgiler arasındadır.
Toplantının ikinci gündem maddesi gereği İl Özel İdaresi'nin iki bin yirmi iki yılında yirmi beş bin metre ikinci kat asfalt programının yapılması ile ilgili İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen rapor görüşüldü. C H P İl Genel Meclisi üyesi Erhan Beykoz madde ile ilgili söz aldı.
Haliyle bu rakamlar düştü. İşte burada hem bizlere çok önemli görevler düşüyor, hem siyasi aktörlerimize çok önemli görevler düşüyor.
İlimizde yetiştirilen yöresel ürünlerin satış yerleri olan Kartalkaya ve Yedigöller yolları üzerindeki satıcıların karşılaştığı izin ve ruhsat sıkıntıları ile ilgili bir çalışma yapılmasına dair Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu'ndan gelen raporun ele alındığı toplantıda ayrıca İl Özel İdaresi Makine Parkı'nda bulunan ağır iş makinelerinin naklinde kullanılmak üzere yarı römork nakil dorsesi alınmasına dair Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
İlimizde yetiştirilen coğrafi işaret almış tescilli yöresel ürünlerimiz.
Yılları, yolları üzerindeki satıcıların karşılaştığı izin
Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu Başkanı Gerede İ G M üyesi Üzeyir Erciban, gündem maddesi ile ilgili meclise bilgi verdi. Erciban'ın ardından C H P İl Genel Meclisi üyesi Erhan Beykoz da söz alarak konuştu.
Satış noktalarının oluşturulması. Bu satış noktalarının da reyon şeklinde, üzeri sundurmalı, kapalı satış noktaları. Dolayısıyla bu satış noktalarında kimin e, kayıt altına alınan e, satıcıların hangi noktada satış yapacağı yeri, zamanı belli olacak. Dolayısıyla bu sıkıntılar ortadan kalkacaktır.
Hem Yedigöller, Mengen ve Bolu üzerinden giden Yedigöller yollarının hem de Kartalkaya yolu ile ilgili bir düzenleme ve burada yapılacak satış yerleriyle ilgili, ki altını tekrar çiziyorum, satış yerleriyle ilgili taslak bir iki tane e, otantik, tamamen ahşaba dayalı bir iki tane proje koymasını çok isterdim.
Toplantının devamında Gerede İlçesi Köyleri Hizmet Götürme Birliği'ne beş yüz on bin T L, Mengen İlçesi Köyleri Hizmet Götürme Birliği'ne iki yüz altmış sekiz bin yedi yüz T L, Göynük İlçesi Köyleri Hizmet Götürme Birliği'ne iki yüz yedi bin T L, Yeniçağa İlçesi Köyleri Hizmet Götürme Birliği hesaplarına yüz elli bin T L ödenek aktarılması oy birliğiyle kabul edildi.
İlimizde yetiştirilen coğrafi işaret almış tescilli yöresel ürünlerimiz.
köyler, Yılları, yolları üzerindeki satıcıların karşılaştığı izin
Gündem maddelerinin görüşülüp karara bağlanmasının ardından iki önerge gündeme alınmak üzere meclis üyelerinin oylamasına sunuldu. Bir önerge gündeme alınarak ilgili komisyona havale edilirken ikinci önerge oy çokluğu ile reddedildi.
Gıda ve Yem Kanunu'na göre işlem yap- yaptığı komisyonumuzca.